Herkese merhaba, ismim Sabiha Ercan. Özel Muğla Yücelen Hastanesi'nde anestezi ve reanimasyon uzmanı olarak çalışmaktayım. Anestezi nedir? Anestezi kelime anlamı olarak aslında hissizlik demektir. Biz bunu bilimsel olarak tüm cerrahi prosedürler ve ağrı veya acı duyulabilecek tıbbi girişimler sırasında hastalarımızı rahatlatmak, ağrı ve acı duyularını ortadan kaldırmak amaçlı kullanıyoruz. Anestezi, genel anestezi ve bölgesel anestezi olarak ikiye ayırabiliyoruz. Genel anestezi hemen hemen hepimizin bildiği tam uyuma halidir. Dolayısıyla hastanın genel anestezi ile birlikte tam uyuması, işlem bitince de uyandırılması sağlanır. Bölgesel anestezi ise pek çoğumuzun özellikle gebeliklerde, sezaryenlerde kullandığımız, pek çoğumuzun oradan aşina olduğu sadece o bölgenin uyuşturulması işlemidir. Spinal ve epidural anesteziler, sinir blokları bunlara örnektir. Özellikle gebelerde kullandığımız spinal ve epidural anestezi halk arasında en çok bilinen bölgesel anestezi yöntemlerimizdir. Bir de anestezi tiplerinden sedasyon dediğimiz daha küçük uygulamalarda hastayı rahatlatmak ve hafif uyku durumu oluşturmak üzere kullandığımız sedasyon terimi vardır. Bu da bir çeşit aslında anestezi yöntemidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.